Çocuk sahibi olamayan çiftlerin şifalı sularından faydalanabilecekleri bazı kaplıcalarımızı sıraladık. Bu konuda faydalı olan kaplıcalarımızın burada saydıklarımızla sınırlı olmadığını bilmenizde fayda var. Konya'da Ilgın Kaplıcası, Aydın'da Otakçı, Kızıldere ve Alangölü kaplıcaları, Ordu'da Ilıca Kaplıcası, Mardin'de Germiab Kaplıcası, Niğde'de Çiftehan Kaplıcası, Samsun'da Havza Kaplıcası, Kütahya'da Gediz Kaplıcası, İzmir'de Balçova ve Çeşme Kaplıcaları, Amasya'da Terziköy Kaplıcası, Çorum'da Mecitözü Kaplıcaları, Denizli'de Karahayıt Kaplıcaları, Kayseri'de Bayramhacı Kaplıcaları, Kırşehir'de Terme Kaplıcaları, Osmaniye'de Erzin ve Haruniye Kaplıcaları, Siirt'te Garnave ve Hesta Kaplıcaları, Yozgat'ta Boğazlayan Kaplıcaları da kısırlık sorunlarına faydalı şifalı sularımız arasında bulunmaktadır. Ülkemizin kısırlık sorununa iyi gelen şifalı sulara sahip bazı kaplıcalarını bu şekilde sıraladıktan sonra son olarak kanalımıza abone olmanızı ve videonun altına yorum yapmanızı rica ediyoruz. Videomuzu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşmayı